Merhaba arkadaşlar. Bugünün sorusu: sen dışarıya ne kadar ilgini veriyorsun? Dışarıda olanlarla ne kadar ilgileniyorsun ve ne kadar yargılıyorsun? Ne kadar yargıda oluyorsun? Filan kişi böyle yaptı, filan kişi şöyle giyindi, bu şekilde davrandı, bak nasıl giyiniyor, kıyafetlerine şu kadar şu kadar para harcıyor. Ve en önemlisi mesela biz ünlü kişileri takip ettiğimizde o kişileri seviyoruz, fenomenler ve takip ediyoruz. Sevdiğimiz için takip ediyoruz onların yaptığı mesela aktörse veya şarkıcıysa. Benim sınırlarım bu kadar. Yani ben o kişiyi belki tip olarak seviyorum ve takip ediyorum mesela. Benim sınırlarım onu seviyorsam ve takip ediyorsam bu kadar. Yani onunla ilgili şöyle bir haber çıktı, böyle yaptılar, filan kişiyle çıktı, burada yakalandı. Ona ait, onun özeline ait, hayatına ait. Beni onun kişisel hayatıyla ilgili benim sınırımı aşar. <clears throat> Sorry. Benim sınırlarımı aşıyor onların hayatıyla yargılamak veya yorum yapmak. Çünkü mesela ben yardım yapmak istiyorum mesela birilerine. Bu yardımın karşılığı bana ait, bana gelir. Bir şey olursa eğer herhangi bir şey, hiç kimse benim yerime daha üzülemez. Ya da benim yerime daha sevinemez. Benimle beraber sevinebilir, üzülebilir ama benim kadar üzülüp de ya da daha sevinemez. Bu bana ait, kişiliğime ait. Okey? Bu benim olan sınırlarım. Üstüme yargılamak veya yorumlamak düşmez. Buna çok düşüyoruz. Hayatta bunu çok yapıyoruz. Filan kişi kıyafetlerine şu kadar para harcıyor. Harcasın. Benim cebimden değil ki. Benim cebimden harcamıyor. Şu kadar filan saçına para koyuyor. Okey. Onun hayatı, onun özeli, onun sevdiği. Ben kendimle ne kadar ilgileniyorum ve kendimle ne kadar meşgulüm. Yani ben kendime bu hayatta Ne kadar kişiliğimi ekliyorum ve benim olan sorumluluğum hayatta ne kadar ilgileniyorum? Sürekli odağım dışarıda mı, komşuda mı, arkadaşımda mı, iş arkadaşımda mı? Şöyle yaptı, böyle dedi. Bana bu hayatta verilmiş olan zaman, yani sana soracaklar bu hayatta sen ne yaptın? Bu zamanı neyle harcadın? Bu zamanı sen kendi kişiliğine ne ekledin? Senin bu hayatta sorumluluğun olanlarla ilgilendin mi, ilgilenmedin mi? Sen mesela bir annesin. Senin ilkelerin ilk önce kendine ne ekledin? Hayat eşine, hayat arkadaşına ne aktardın? Okey? Ne paylaştın? Sonra çocuklarına ne aktardın? Nasıl büyüttün? Senin hayattaki olan sorumluluklarını yapabildin mi? Yaptın mı? Senin odağın kendin olması lazım. Okey? Odağımız kendimiz olması lazım. Kendimizi, hayatımızı nasıl şekillendiriyoruz, nasıl yaşıyoruz? Bize verilmiş, bağışlanmış olan bu hayat ve zaman neyle harcıyoruz? Okey? İlk önce odağımız kendimiz. Okey? Kendimize ne ekliyoruz? Kendimize ne yapabiliyoruz? Kendi zamanımızı neyle harcıyoruz ilk önce? Sorumluluklarımızı yerine getirebiliyor muyuz? Sonra zaman kalırsa dışarıya ilgilenip de yorum yaparsın ya da yargılayabilirsin. Ne yaptılar, ne ettiler, ne giyindiler, ne harcadılar. It's not your business. Senin işin değil o. Okay? Senin ilgilenmen gereken sen ilk önce ve sonra senin sorumluluğun olan kişiler etrafındaki. Bu yüzden ilk önce içimizden yola çıkıyoruz ve kendimizle ilgileniyoruz ve dışarıya yargılamayı bırakıyoruz. Çünkü bu bizim enerjimizi düşürür. Okay? Sevgilerle, love yourself. Başka konularla görüşmek üzere. Bye bye.